G G T V Sesli Köşe Yazılarından herkese merhaba. Bugün Noyan Doğan'ın yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yazmış olduğu işte trafik sigortasında yeni uygulamanın detaylarını paylaşacağım sizinle. Trafik sigortasında yol haritası açıklandı. İhtiyaç var mıydı? Bir cümleyle özetleyeyim. Sigorta şirketleri trafik sigortasından zarar ediyor. Onlar zarar ettikçe sigortanın fiyatı artıyor. Bu sefer tüketici yüksek fiyattan şikayet ediyor diyor. Gayet haklı bir cümle kuruyor Noyan Doğan. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu sigorta şirketlerinin zarar etmemesi, tüketicilerin de yüksek fiyatlarla sigorta yaptırmaması için bir dizi önlemler belirledi ve bu da yol haritası adı altında kamuoyu ile paylaşıldı. Yapılacakların en başında ve belki de en önemlisi trafik sigortasında basamak sisteminde değişikliğe gidilmesi ki değişiklik iki bin yirmi üçün Ocak başında uygulamaya girecek. Birkaç gündür okuyuculardan kafamız karıştı. Bu değişiklik bizi nasıl etkileyecek? yüzde iki yüz zamlardan bahsediliyor şeklinde sorular alıyorum. Anlatayım ama kısa bir bilgi vereyim diyor yazısında Noyan Doğan. Trafik sigortasında sürücülerin hasar geçmişine göre yedi ayrı kategori, buna basamak da diyebiliriz. Bu basamaklara göre tespit ediliyor. Prim artırım ve indirimleri de bu basamaklara göre belirleniyor. İlk kez sigorta yaptıracaklar trafik sigortası sistemine dördüncü kademeden giriyor. Hasarsız geçen her yıl bir kademe artıyor. Üst üste üç yıl hiç kaza yapmayanlar yedinci kademeye kadar çıkıyor, primler de ona göre azalıyor. Hasar yapıldığı her yıl içinde kademe düşerek birinci kademeye kadar iniliyor. Fakat fiyat da artıyor. Yani yedinci basamak hasarsız sürücülerin olduğu grup, birinci basamak yüksek hasarlı sürücülerin olduğu grup. Peki basamaklara göre prim artırım ve indirimleri nasıl uygulanıyor? Onlar da belli. Dördüncü basamak trafik sigortasına giriş basamağı, indirim ve artırım uygulanmıyor. Beşinci basamak için yüzde on, altıncı basamak için yüzde yirmi iki, yedinci basamak için yüzde kırk iki hasarsızlık indirimi uygulanıyor. Üçüncü basamaktaki sürücülere yüzde kırk beş, ikinci basamaktakilere yüzde doksan ve birinci basamaktakilere de yüzde yüz otuz beş artırım uygulanıyor. Tahmin ediyorum buraya kadar trafik sigortasında basamak konusu anlaşılmıştır diyor. Bence gayet net anlatmış Noyan Doğan. Gelelim primlere.
iki bin yirmi üçün başında uygulamaya girecek yeni düzenlemeye göre mevcut kademelerde ve bu kademelerde uygulanan hasarsızlık indirimleri ile prim artırımları aynen kalacak. Bunlara ek olarak iki basamak eklenecek. Çok hasarlı sürücüler için sıfırıncı basamak ve hasarsız sürücüler için de sekizinci basamak. yedinci basamakta beş yıl kaza yapmayan sürücülerin trafik sigortası primlerinde yüzde elli indirime gidilecek. Çok hasar yapan sürücüleri ise sigorta şirketleri sıfırıncı basamağa alacak ve yüzde iki yüz zam yapacaklar. Örnek verelim demiş Noyan Doğan. Bugün otomobillerde İstanbul'da ve birinci kademedeki hasarlı sürücünün trafik sigortası primi on iki bin iki yüz kırk yedi Türk Lirası. iki bin yirmi üçün Ocak ayında yeni uygulama başladığında bu sürücü kaza yapmaya devam ederse sıfırıncı basamağa inecek ve trafik sigortasına otuz altı bin yedi yüz kırk bir lira ödemek durumunda kalacak. Yine İstanbul'da ve yedinci basamaktaki hasarsız sürücünün bugünkü primi üç bin Türk Lirası. Eğer kaza yapmazsa bu sürücü yeni seneden itibaren sekizinci basamağa geçecek ve sigortaya bin beş yüz lira ödeyecek. Bir örnek de yolcu otobüsünden vereyim. İstanbul'da birinci basamaktaki otobüsün trafik sigortası primi elli dokuz bin dört yüz doksan yedi Türk Lirası. Bu otobüsün sürücüsü kaza yapmaya devam ederse yeni senede sigortasını yüz yetmiş sekiz bin dört yüz doksan bir liradan yaptıracak. yedinci basamaktaki otobüs sürücüsünün bugün sigorta primi on yedi bin yedi yüz yirmi iki lira. Kaza yapmazsa yeni senede bu sürücü sekizinci kademeye yükselecek ve primi sekiz bin sekiz yüz altmış bir liraya düşecek. Belirteyim, bu primler bugünkü fiyatlar üzerinden geçerli. Peki bu uygulamaya neden ihtiyaç var diye sormuş Noyan Doğan. Tespit edilmiş çok riskli grubuna giren on bin sürücü var. Bunlar senede üç dört hatta daha fazla kaza yapıyorlar. Yani trafik canavarları bunlar. Ne kadar kaza yaparlarsa birinci kademede riskli sürücüler için belirlenen primleri ödüyorlar. Onlar kaza yapıp trafik sigortası sistemine hasar bindirdikçe hasarsız Ayşe teyze ile Ahmet amca ödediği primlerle hem trafik canavarlarının verdiği zararları karşılamak durumunda kalıyor hem de bunlar yüzünden primler arttığı için sigortaya yüksek fiyat ödüyorlar. Yeni düzenleme ile iyi sürücü, kötü sürücü ayrımına gidilecek ve iyi sürücü ödüllendirilirken kötü sürücü cezalandırılacak. Bu sıfırıncı basamağa düşen canavarlar sadece yüksek prim ödemek zorunda kalmayacak.
Zorunlu eğitime tabi tutulacak. Hatta sürücü belgelerine geçici olarak el konulacak. Şunu da söyleyeyim. Bu on bin riskli sürücü uygulama başladığında sigorta şirketleri tarafından sıfırıncı basamağa alınacaklar. Özetle, hasarsız sürücüyseniz yeni dönemde yeni düzenlemeden korkmanıza gerek yok. Aksine sizin yararınıza, ama yok hasarlı sürücüyseniz bundan sonra ya dikkatli araç kullanacaksınız ya da trafik sigortasına yüz binlerce lira prim ödemek durumunda kalacaksınız diyor yazısında. Bu önemli yazıyı mutlaka takip etmenizi, aktarmanızı ve tüm dostlarınızla, yakınlarınızla da paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki Noyan Doğan yazısıyla buluşuncaya kadar hoşça kalın.